Develer ne kadar susuz kalabilir? Bilimsel gerçek, bir deve 15 güne kadar su içmeden yaşayabilir. Bunu nasıl başarıyor? Kan hücreleri oval yapıdadır. Bu sayede aşırı su kaybında bile çökmeye dirençlidir. İçtikleri suyun 70 litreye yakınını birkaç dakika içinde vücuda çekerler, İdrarları çok yoğundur, su kaybı minimize edilir. Nefes verirken bile havadaki nemi geri kazanacak özel bir burun yapısına sahiptirler. Bu kabiliyet dünyadaki birçok memelide yoktur. Çöl sıcaklığında üşüyen hayvan, deve. Çöl geceleri çok soğuktur. Develerin tüyleri gündüz ısıyı dışarıda tutar, gece ise adeta bir battaniye gibi ısıyı korur. Tüy yapıları öylesine gelişmiştir ki, bilim insanları bu yapıyı ısı yalıtımı teknolojilerinde model almaya başlamıştır. Gözlerindeki doğal, koruyucu gözlük. Develerin göz yapısı çöle özel bir mühendislik örneğidir. Çift kat kirpik, kum fırtınasına dayanıklı göz yapısı, gözleri koruyan zar yapısı, üçüncü göz kapağı, bu yüzden şiddetli kum fırtınalarında bile yollarına devam edebilirler. Kum fırtınalarında kaybolmazlar. Develerin olağanüstü yön bulma yetenekleri vardır. Hafızaları çok güçlüdür, gittikleri yolları yıllar sonra bile hatırlayabilirler. Rüzgar yönü, güneş konumu ve kokuları kullanarak rota belirlerler. Göçebe toplumlar için bu yetenek hayati bir rol oynamıştır.